Evet, sonunda bu meşhur yerin önüne geldim arkadaşlar. Sabah çok güzel bir yerde güne başladık. Toparlandım, motoruma yüklendim. Bu şato görünümlü evleri, bu devasa siteyi görmeye geldim. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdi günün başına gidelim ve bu noktaya gelip videomuza başlayalım. Bu inanılmaz evleri birazcık yakından görelim istiyorum. Abicim kolay gelsin. Abi geçiyordum, buranın şeyini gördüm internette de, namını. Bir dedim bakayım. Şu motorla girmem mümkün mü?
Yasakladılar şimdi. Buradan fotoğraflarını çekip işte şey yapıp kötü amaçlı yayınlamışlar ve yasakladılar buradan kimseyi içeri alma, alamıyoruz yani.
Anladım.
İzinli. Patronlardan izinli olursa alıyoruz.
Kaç ev var abi burada?
altı yüz yetmiş tane falan.
Ee, bitti mi hepsi peki?
Yok, inşaat halindeler beni. Şunun gibi mesela. Şunun gibi.
Ha. Ama halen devam ediyor mu yapılmaya?
Yok, hala devam ediyordu. Şu anda durdu yani. Bir senedir durur.
Şu evin içine bakmam mümkün mü motoru bıraksam buradan?
Ya bizi şu anda sizi burada durduğunuzu görüyor patron.
Öyle mi?
Evet. Sizi görüyor burada yani. Onun için yani biz de çalışanız, yanlış anlamayın bizi.
Yok abicim, yanlış anlaşılır mı tabii.
Daha önce izin veriyorduk beni. Arkadaşları gezdiriyorduk. Ama şimdi en oluncası buradan videolar çekip farklı amaçlı yayınlamışlar internette falan.
Hmm.
Onun için yasakladılar yani.
Evet, şato görünümlü evlerimizin önüne geldik. Burası Bolu'nun Mudurnu ilçesinde yaklaşık yedi yüz elli tane evden oluşan, beş yüzü bitmiş, iki yüzü yüz ellisi belki halen inşaat halinde olan böyle lüks bir site konsepti aslında burası. İçinde sinema salonu, konser salonu, A V M'si, dükkanları ile birlikte böyle kocaman bir yaşam kompleksi aslında. Bu şato tipi evler de zaten bu sitenin televizyonlara, sosyal medyaya falan çokça çıkmasının, çokça konu olmasının sebebi. iki bin on bir yılında yapımına başlanıyor bu villaların, bu sitenin. İnsanlardan ederinin kat ve kat fazlasına bu araziyi satın almışlar ve daha sonrasında inşaata başlamışlar. Fakat şirketin sahibi iki bin on sekizde mahkemeye başvuruyor ve konkordato ilan etmek istediğini söylüyor. Fakat mahkeme piyasaya yirmi yedi milyon dolar borcu olan bu şirket için mahkeme direkt iflas kararını veriyor ve burada inşaat duruyor. Arkamda gördüğünüz inşaat yaklaşık iki yıldır bu şekilde duruyor. Yeni bir şey yapılmadı. O yüzden şirket gelip bu siteye, bu şatolara devam edemiyor. Daha burada inşaat devam ederken, yani evler tamamen bitmeden önce bu yedi yüz elli evin üç yüz elli tanesi Katar, Bahreyn, Dubai, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi ülkelerden müşterilere satılmış. Gazetelerdeki haberlere göre bu satılan şatoların fiyatları üç yüz elli bin ile beş yüz bin dolar arasında değişiyor ve iki yüz milyon dolarlık bir yatırıma başlamışlar burada. Fakat mahkemenin kararından sonra ne yazık ki buraya devam etmek mümkün olmamış. Bu yapıları yapan şirketin sahibinin gazetede bir röportajını okudum. Evleri yaparken Kız Kulesi'nden ve Galata Kulesi'nden esinlendiklerini söylüyor. Binaların yapısının İstanbul'daki Kız Kulesi'ne, yan taraflarındaki o Kale Kulesi gibi olan kısımda da Galata Kulesi'nden esinlendiklerini, ikisini birleştirerek ortaya böyle bir yapı çıkarttıklarını, Antalya'da da benzer mimaride yapıların olduğunu ve yalnız olmadıklarını ya da böyle bir yapı ortaya çıkarma noktasında ilk olmadıklarını, yalnız olmadıklarını söylediği bir yazı okudum gazetede.
Böyle tepenin arkasından yoldan çıktığınız anda of nereye geldim ya, bunlar nasıl yapılar dedirtiyor insana gerçekten. Özellikle yabancı gezginlerin Türkiye'ye geldikleri zaman görmek istedikleri, üzerine video yapmak istedikleri bir yerdi. Buraya gelip size göstermiş oldum bu sayede. Tam internette şimdi buradaki insanlar ne düşünüyor acaba diye onu okurken bir tane arkadaş geldi. Mudurnuluymuş, genç bir çocuk. Birazcık onunla sohbet ettik. Yüzünün görünmesini istemedi videoda. Ya dedim siz ne düşünüyorsunuz ya da insanlar ne düşünüyor? Abi bilmiyoruz vallahi, böyle başladılar sonra da bıraktılar gittiler. Yıllardır böyle duruyor. Ama kapısında falan da güvenlik var. Ben yıllardır Mudurnu'da yaşıyorum, bir sefer bile içeri girmedim dedi o da. E dedim yani burası yapılınca size etkisi ne olur ya da böyle kalırsa size etkisi ne olur? Abi bize şu an için hiçbir etkisi yok diyor. Burada ormanı kestiler, İçine bunu yapıyorlar. Tek faydası insanların tarlalarını satın aldılar. Onlara para verdiler, para kazandırmış oldular. Onun dışında hiçbir faydasını da görmedik, zararını da görmedik. Böyle duruyor diyor. Acaba insanlar ne düşünüyor, özellikle yaşlılar ne düşünüyor diye interneti birazcık okuduktan sonra bu yapıların Mudurnu mimarisiyle hiç alakasının olmadığını, Mudurnu'nun küçük, güzel, sakin ilçe havasını bozacağını falan söyleyen insanlar var. Tabii ki çok büyük bir proje. İlçenin neredeyse iki katı büyüklüğünde bir proje burası. Ve illaki ilçenin hem ekonomisine hem hali hazırda devam eden yaşantısına ciddi bir etkisi olacaktır. Olumlu ya da olumsuz bunu yorumlamak tabii ki bana düşmüyor. Fakat buradaki yedi yüz elli tane şatonun bittiğini, içinde insanların yaşadığını düşündüğümüz zaman gerçekten çok büyük bir etkisi olacaktır ilçenin yaşamına. Şimdi motorla etrafında birazcık gezelim. Evlere yakından da bir çekim yapıp sizlere göstermek istiyorum. Ben de bu evlere daha yakından bir bakmak istiyorum. Şimdi villaların öbür tarafına geldim. Öbür yakasına. Buradan da biraz daha yakından bir bakalım istiyorum. Böyle güzel bir doğanın ortasındaymış aslında burası. Gördüğünüz gibi çeşmesi, hayvanlar için yalağı bile var. Burası yapılmadan önce etrafta ne bir yerleşim ne bir ev, hiçbir şey yok. Sadece insanların tarla olarak kullandığı araziler var. Daha sonrasında bu proje yapılıyor buraya ve böyle bir hal alıyor. Muhtemelen burası da giriş kapısı olacaktı. Fakat proje devam etmediği için giriş kapısı da yarım bir şekilde duruyor. Evet, arkaya geldim. Yani evlerin şu kuleleri böyle kiliselerin çan kulelerini andırıyor. Önden baktığın zaman Galata Kulesi'ni andırıyor olabilir birazcık. Ama bu kuleler, yani iki tane kule var gördüğünüz gibi. Bir tanesi gerçekten kilise çanlarının olduğu kuleleri andırıyor. Zaten mimarisi de böyle çok kafa karıştırıcı aslında. Evet, evlerin pencereleri, kapıları, her şeyleri takılmış. Su sistemleri bağlanmış. Oo, evet bakın şimdi bir şey göstereceğim.
Şu evin girişi, üstünde balkonumsu bir yer var. Onun üzerinde bir tane kaplama var. Görüyor musunuz? Dışı turunculu böyle yapıştırmışlar. Bu evlerde onlar düşmüş. Şöyle göstereyim. Yerde duruyor. Çok uzun zamandır üzerine herhangi bir şey eklenmemiş bu binaların. Buradan da görmek çok farklıydı. Gerçekten. Bu yan tarafındaki yolda böyle uzayıp gidiyor. Siteyle birlikte inanılmaz bir iş yapmışlar buraya. Gerçekten dudak uçuklatacak iki yüz milyon dolarlık bir iş. Yani dört yüz bin dolar vereceksem ve Kuveyt'ten, ne bileyim Dubai'den kalkıp böyle güzel ormanlık, dağlık bir alana geleceksem yanımdaki evler bu kadar yakın olmasın isterdim. Gecekondu mahallelerine benziyor. Evler dip dibe, yan yana. dört yüz bin dolar vereceksem, Dubai'den kalkıp geleceksem evimin bu kadar yakın olsun, olmasını istemezdim komşuma. Biraz mesafe olsun, biraz aramız olsun. Yani doğaya geliyorsun. Kuveyt'ten kalkıp geliyorum. Petrol zenginiyim. Bu noktalar birazcık kafa karıştırıcı. Ama drone'la da gördüğünüz zaten böyle uçsuz bucaksız bir site yapmışlar. Muhtemelen buraya gelip gidenden de çok fazla sorun yaşadılar. O yüzden hiç boşluğu olmayan bir telle çevirmişler. Üst kısmında da böyle jiletli teller var. Yani hiç boşluk yok bu çitte. O yüzden içine girmek de yakınlarına bakmak da mümkün değil. Zaten suçtur muhtemelen. Fakat buraya gerçekten devasa bir kapı yapmışlar. Yaklaşık on metre genişliğinde böyle iki şerit giriş, iki şerit çıkış şeklinde olabilecek bir kapı yapmışlar. Şuradan da muhtemelen hemen yola bağlayacaklardı sekiz on metre ile birlikte. Araplara inanılmaz görkemli de bir giriş sunmuş olacaklardı. Evet, zenginin malının züğürdün çenesini yorduğu bir geziyi daha sonlandırıyoruz. Yavaş yavaş motoruma geri dönüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Size bu video sayesinde Bolu'nun Mudurnu ilçesinin yakınlarındaki bu şato evleri gösterme şansı elde ettim. Beni de çok şaşırtan yapılardı. Hem maliyetiyle hem evleriyle hem yeriyle gerçekten çok şaşırtıcı bir site kompleksi kurmuşlar buraya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer gezilerimde beni desteklemek isterseniz videonun altına bir beğeni bırakabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Cami çok eski görünüyor. Çok güzel bir cami. Üf! bin üç yüz yetmiş dörtte yapılmış. İnanılmaz. Vay be. İçi klasik boyanmış bir cami. Fakat hem bahçesi çok hoş hem de kendisi çok otantik, çok güzelmiş. Burada da böyle eski binalar devam ediyor. Hamam sanırım orası. Abi selamlar. Mudurnulu musunuz? Abi geçiyordum da bir yemek yiyeyim, öğle yemeği yiyeyim dedim. Nerede ne yenir Mudurnu'da, ne önerirsiniz?
Çarptım bak. Tamam.
Öyle mi? Ne yiyeyim abi?
Ha, ne yiyeyim? Mesela buraya geldin mesela hiç yemediğin bir şey mi yemek?
Mudurnu'ya özel bir şey, Mudurnu'ya özel bir şey var mı?
Ee, şey var. Kaşık sapı dediğimiz çok e, hamur aşı vardır. Yani tereyağlıdır, cevizlidir.
Aa.
Güzeldir.
Tamam. Yapan yer var mıdır abi?
Var, çarşıda var. Şu orta çarşıda Aşiyan Kafe var. Yani müsait olsaydı beraber giderdik mesela. Aşiyan Kafe diye bir yer var mesela.
Sol taraf.
Ha, tereyağlı falan olur, hamur işi olur, güzel cevizli, keşli falan olur.
Tamam bir bakayım abi, sağ olasın. Çok teşekkürler. Mudurnu'ya kadar gelmişken Mudurnu'nun içine girmemek olmazdı. İlk defa geldim ben de. Çok güzel bir cami vardı yol üzerinde ve böyle eski o işte Beypazarı evlerine de benzeyen, zaten aşağı yukarı aynı coğrafya. Öyle çok güzel de evler var. Sonra yoldan geçerken bir abiye denk geldik. Abi isim nedir?
Mustafa.
Mustafa abiyi gördüm yolun kenarında. Hem burayı gösterdi bana bizzat gelip hem de ne yiyeceğimi söyledi. Aşiyan Mudurnu sofrası. Mudurnu'nun kaşık sapı yemeği meşhurmuş. Şöyle bir yemek. Böyle düz yassı makarnaya benzeyen peynirli ve cevizli bir yemek. Çok güzel görünüyor. Yanına bir de yoğurt istedim şimdi. Bir de usta gelirse ona soralım başka neler varmış buraya özel. Hmm. Hmm. Güzel. Güzelmiş abi. Böyle. Oo. Hmm.
Yoğurtlu ekşi çok güzel.
Nilerimin, dedelerimin yaptığı bir yemek bu. Daha önceden eskilerin mesela hemen hemen her akşam olurmuştu yani bu.
Hmm.
Yapılırmıştı. Çünkü tarlaya marlaya güçlü kuvvetli gitmek gerek.
Tabii.
Atlarla biçim olurmuştu.
yirmi dört saat acıkıyorsan iki gün acıkmayabilirsin yani.
Ha. Ya bunu yediğin güzelce, sabahleyin yedin mesela, akşam yedin mi acıkmazsın, dinç tutar, tok tutar.
Açlığına.
Güzel abi.
Hele Ramazan'da bile mesela yenir gece mesela.
O sahurda.
Gece ha, gece sahurda yenir ki gündüz hiç acıkma, açlığını hissetmezsin.
Sahurda.
Şefimiz geldi yanıma. Abi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Mudurnu'ya gelenler başka ne yesin abi? Neler var buraya özgü?
Evet, öncelikle e, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Mudurnu'ya uğradığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah abicim.
Önce e, Mudurnu'dan çok az bir bahsedeyim. Mudurnu küçük bir Osmanlı kasabası. Aynı zamanda Kuvayi Milliye'ye destek veren ilçelerden bir tanesi. E, burası tarihi bir Osmanlı kasabası. E, burada Yıldırım Beyazıt Camisi ve Yıldırım Beyazıt Hamamı var.
Hmm.
E, e, Arasta Çarşısı üç tane Türkiye'de tek mimari olan bir çarşılardan birisi.
Bu çarşı mı?
Evet, bu üç tane yan yana olan çarşı. Bir de üç tane.
Hmm.
Şimdi Mudurnu'nun e, mutfağına gelirsek Mudurnu'da kaşık sapı makarnası, içli doldurma, e, höşmelim tatlısı her tarafta var ama yaprak sarma e, biz biraz daha sunum olarak biraz daha farklı veriyoruz. E, güveçte tavuk Mudurnu'da eskiden olduğu gibi tavuğuyla meşhur olan bir yerde.
Hmm.
E, şimdi bu tip yemekler var. Daha çeşit çok. E, kaşık sapından biraz bahsedecek olursak kaşık sapı eskiden gerçekten e, kıtlık dönemlerinde bizim nenemizin, dedelerimizin yaptığı en çok yemeklerden bir tanesiymiş. Keş ve cevizle yapılıyor.
Hı hı.
Şöyle de bir reklamımı yapmış olayım.
Tabii ki, tabii ki. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sağ ol abicim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bu şeyler sizi etkiledi mi? Ee, oradaki inşaat, işte şato, şeyler, site.
Ya şu, an, şu anki durumda açılıp da şey olmadı.
Ne deniyor, ne diyorsunuz adına bilmiyorum ama.
Yani gelen olmadı ta. Kimse oturmadı.
Hı hı.
Yani oturursa, aleykümselam. Oturursa nasıl olur, nasıl gider? Yani kalabalık karlı mı çıkar bilmiyorum ama bir geldi,
Zararımı çıkacak, kârımı çıkacak bilgimiz yok.
Hı.
bir başlandı, oldu, olmadı, yapıldı.
Hı.
Bir Araplara satıldı dediler, bir İsraillere satıldı dediler, bir şeyler. Yani neyin olduğu ta açık bir şey değil. Yok şeydekini diyor, şu ha, bu Kapaca'nın oradakini diyorlar mesela.
Ha.
Ne olduğunu gitti bilmiyoruz. Bayağı firmalar bir geldi, yaptı, etti, çıkamadılar işin içinden.
Anladım abi. Çok da büyük şey yapmışlar yani.
Çok büyük başlandı. Yani yapıp satılmadı. Hep yapan birden satan hesabı oldu. Onun için de kalkamadı.
Hayırlı işler.
Bayağı bir şeyle oldu, sıkıntı başladı.
Evet.
Ne olur ne gider bilmiyorsun. Bir kilise gibi yani bir öyle bir değil mi yani?
Kiliseye de benziyor. Şey gibi, çan şey gibi yerleri de var.
Ha yani.
Bunun neresinde ne kalıyor abi?
Ya bir de abi gezdim, etrafında bir yürüdüm şöyle.
Hani
Ya ben Arap olsam, benzinden, şeyden, petrolden para kazanıyor olsam da buraya verecek milyonlarca liram olsa komşum iki metre yanımda olsun istemem.
iki sene önce
Dip dibe dip dibe dip dibe dip dibe bu şey gibi, Toki gibi.
tabii canım, tabii tabii. İki sene, üç sene önce birer trilyonluk dediler. Ha, birer tri ha, tri, birer trilyon diyorlardı yani onları.
Çizgi film gibi. Aynen öyle abi.
Ya kimse get bilmiyorum. Bir zamanla yani birkaç sene önce diyor.
Kardeşim pardon.
Abicim çok teşekkürler. Gerçekten abinin yemekte söylediği çizgi film evleri gibi dediği kadar var. Gerçekten çok ilginç yapılar. Hiç ev gibi, site gibi, gerçek bir şey gibi değiller yani.